Arkadaşlar selam, iyi pazarlar olsun, iyi akşamlar cümletten. Çok kısa dün akşam geceki maçları özetleyeceğim. 6'da 3 yaptık fakat ben bunu başarı olarak görmüyorum, net söyleyeyim. Yani fazlası olmalıydı. 6 maçta fazlasını yapmalıydık, yapmalıydım, öyle düşünüyorum. En basiti Fila maçı benim için hem gecenin faciası oldu hem de olmaması gerekenler oldu. 118-119 sayı yiyen sen Sacramento'ya 101-102'lerde kalıp maçı zor bela kazandın. Handikapı aşamadın, maçı kaybediyordun. Yani 16-17, 18 sayılar geriye düşüyorsun. Sacramento'ya karşı bunu yapıyorsun. Hoş iyi olmadı benim için. Bir kuponuma da 1 artı 220,5 üst yazmıştım. O da olmadı. Handikaplı girdim. O da olmadı. Fila beni dağıttı arkadaşlar. Dolayısıyla inanıp güvenen, takip eden eş dost arkadaş da varsa kusura bakmayın. NBA burası. Bunu hep hatırlatıyorum. Siz yatıyorsanız ben de yatıyorum arkadaşlar. Affola bu anlamda. Boston maçında güzel iş yaptık arkadaşlar. Hem 3.5, 4, 5 handikapla Boston kazanır. Ayrıca 213.5'lar aşılmaz demiştim. Öyle oldu. Maç 107-97 Boston lehine bitti. 204 sayı. Oradan iki taraflı kazandım. Diğer taraftan <clears throat> Dallas ilk yarı 3.5 dedik arkadaşlar. 9-10 fark yaptı. Bunun dışında 6.5-7 sayı ile kazanır handikaplı dedik. Onu da becerdi, yaptı. Ama Barem 216.5'lar aşılmayabilir konuşmuştum arkadaşlar. Tek başına 132-133 sayı atınca barem de aşılmış oldu. Bu anlamda oranlı tercih yatmış oldu arkadaşlar. Ama düz oyunlarımız oturdu. Diğer taraftan Memphis ilk yarı 3.5 vermiştik arkadaşlar. Bunu yine yaptı. Rahat da kazandı. Diğer taraftan maç sonuna da 3.5-4'lerde vermiştim. Onu da kazandı. Barem yine yanılttı. Çünkü Washington'da 95 sayıda kaldı arkadaşlar. 115'leri falan atar demiştim. Memphis 115 attı, 95 yedi. Maç aşağı gitti tabii bu anlamda. Ama yine başarılıydık normal tahminlerimizde. Miami maçı için çok sıkıntılı maç demiştim arkadaşlar. Dinlenmedi demiştim. Bir gün önce 6, 7, 8, 10 baremle kazanır, handikapla kazanır dediğim takıma bir anda dinlenmediği için dönmüştüm biliyorsunuz.
Velhasıl 1 ve arkadaşlar 208.5 alt yazdım, bir oyunum oldu. Yine OKC maçı gibi abi gittik. Basket maçını aynı skorla bir de berabere bitirdik 100-100. Maç sonra bitmedi arkadaşlar. En son dedim herhalde yani buradan çıkıp duş alacaklar. Diğer maça gidecekler. 3 kere uzadı maç. Enteresan bir maçtı. Ne demiştim onun dışında arkadaşlar bu maç için? Eksi 2.5'la 1 yazılır. Diğer taraftan da Toronto handikapta kalır demiştim. Uzatma uzatma uzatma. En son 4 sayıyla Toronto maçı kazandı. Golden State maçı arkadaşlar 1 ve üst dediğim de var. Diğer taraftan 4-5 handikapla kazanır dediğim de var. Bunları söyledim. Fakat James Harden oynayacak biliyoruz. İstekli olur, sayı yapar biliyoruz bu şekilde. James Harden oynamadı. Maçın üste gitme muhtemel hali de kalmadı bu anlamda. Ben eksi 4.5 yazdım. Maç 4'te bitti. Eksi 4 ile kazandı Golden State. Bu anlamda da beni yanılttı. Aşağı çekebilirdim ama işte oran kovaladığım için arkadaşlar biraz kurcalıyorum. Biraz abartabiliyoruz bu anlamda. Dolayısıyla 6'da 3 bitirdik arkadaşlar ama 2 onumuz var. 1.60-70'lerimiz var. Diğer taraftan baremler dün geceye nazaran bu gece aşağı inince baremler yanıltmış oldu. Bu akşam 9'da 2 tane maç var arkadaşlar. İlk etapta Atalanta Lakers maçını yorumlayacağım. Sonrasında da <clears throat> diğer Charlotte ve Clippers, Chicago Bulls'ları yorumlayacağım. Burada arkadaşlar değerli olan ilk tercihler önemli. Ben sonuçta oran kovaladığım için onları sonraya atıyorum. O şekilde bakarsanız başarıyı daha fazla yakalama şansımız var. Öyle düşünün lütfen. Atalanta Lakers'la başlayacağım. Görüşürüz.